Ee, Sabah oldu. Abi hemen çalışmamız lazım. Para kazanmamız lazım. Abi abi ben iş bulmaya çalışacağım abi.
Tamam, sen git.
O yatak benim abi. Abi ben şimdi iş bulmaya gidiyorum abi. Çok zor durumdayız arkadaşlar. Biz fakir olduk arkadaşlar. Bakın bu küçücük e, bekar evinde yaşıyoruz arkadaşlar. Hiç yiyeceğimiz yok. Yok ne yemeğimiz diye ne arabamız falan da yok arkadaşlar.
Nasıl konuşuyorsun?
Hemen iş bulmam lazım. Ablalar, bize iş verin ablalar. Çalışabiliriz, para kazanabiliriz ablalar. Çalışabiliriz. Sizler için çalışırız. Kimse yüzümüze bakmıyor arkadaşlar. Hayat çok zor. Ne yapacağız bu hayat temizle? Ne yapacağız arkadaşlar?
Evet patron.
Ne yapacağız?
Teşekkürler. Aldım.
Ne yapacağız abi? Abi neredesin?
İş buldum. Para kazandım.
Abi iş mi buldun?
<coughs> Ne yapacağız arkadaşlar? Hayat çok zor. Yardım işte eve gidiyorum arkadaşlar ama maalesef kimse yüzümüze bile bakmıyor.
Kardeşim gel eve gel.
<coughs> Efendim abi, neredesin?
Evdeyim.
Abi, hayat çok zor. Biz ne yapacağız? Nasıl çalışacağız? Nasıl çalışacağız abi? Ah abla, evimizden gitsene abla, çok korkunç görünüyorsun. Ay. Abi kaç. Kaç abi. Kaç abi, kaç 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 kaç. Bekle. Alo.
Yok.
Abla şey, ben video çekiyorum da. Video çekiyorum ben.
Ha, Onur'dan ara.
Cihangir.
Cihangir demeyeceğim kardeşim diyeceksin.
Kardeşim.
Abi ne yapacağız?
Cihangir.
Ne yapıyorsun anne?
Ne?
Ee, sokakta mı? Yatağımı kuramıyorum.
Ee, onlar çıkarmamış mıydı Ay şey.
Hayır. Şimdi bahsetme. Benim yatağımda. Boş ver. Ben kururum.
Allah Allah.
Abi ne yapacağız?
Bilmem.
Abi ya yabancı kişiler geliyor. Ya ha buraya.
Şey aklıma geldi ya. Ben de hani perdelerde şey yaptım ya, üzüldüm. Neydi? Hani şey modeller var ya yukarısı nasıl bilmiyorum.
Ne yapacağız abi ya?
Ee, böyle kalın şey takıyorlar, sopa gibi takıp da.
Yabancı kişiler gelip duruyor abi evimize.
Ona yeter.
Tamam abi, yatağın oldu.
Tavanla arası ne kadar mesafesi?
Abi bana bir birisi bir iş vermişti.
Ha.
Ee, o yüzden ben oraya yani şimdi işe gideceğim. Ee, o- e, sen de işte
Sen yat yat. E, sabah gidersin. Sabah gidersin oğlum.
Hı hı.
tamam.
Evet. Evet. Ya
Tamam abi.
e, tabii canım şey olsun. Bir de e, şöyle bir şey üç beş santim kısa olsun. Hani o kadar çirkin durmaz. Tamam da onu tabii ki ölçüp biçmeden yapmayın. Evet, evet.
Ay, kardeşim niye uyumuyor?
Uyudum uyudum abi.
Aa.
E, hı hı. E, yapar. Perdecine desen yapar. Hı hı, hı hı.
Hayat çok zor.
Şey, e, şeyin per- e, boyu üç mü? Da, tavanın boyu üç mü? Rahat üç vardır. Çünkü ben şeye bizimkini ölçtüm. Hani ben onunkini ölçtüm.
Hadi ben işe gidiyorum.
Bilmiyoruz altındakini.
Bay bay.
Yani kaç? Bir yetmiş falan yetmiş beş yani. Altına çıkmam bununla beraber. He? Boyu boyu. Ay şey he iki yetmiş pardon.
Abi bana bankada bir iş ver vermişlerdi.
iki yetmiş.
Hatırlamıyorum yani.
Düşünsene. He onu diyorsun fazla.
Abi ben hem burada çalışacakmışım.
He. Tabii tabii onu sen bakayım şey yapabilecek misin?
Evet, tamam.
Eteğine.
Teşekkürler.
Abi he ben şu anda ha, işe başladım.
De ki yapabileceğimiz düzgün yani düzgün yapabilecekse dediği gibi o kadar perdeye ziyan etmeye gerek yok. Aha, iyi.
Belki bizim bilmediğimiz bir çözüm vardır.
Ya eski şey olsa olsa eteğine de küpür şey yaparlar o bayağı şey var. Eteğe de küpür.
Yani bu düz bir perde, üstelik ona küfür de gitmiyor aslında.
O seninkine gider, benimkine gitmez de benimki keten ya. Seninkinin şeyine gider. Seninki benim mutfaktakine biraz benzediği için şey yaptığı için gidebilir o.
Abi, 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 abi.
Sen fikir al.
Bir gidip bakayım, belki perdeci bir şeyler biliyordur.
Evet, evet, evet.
Abi neredesin?
İyi hayırlısı.
Bence bir kanat olmayacak. Buradayım.
Ha yok kanat olmasın canım zaten orada kanata yok yok kanata gerek yok.
Abi evde neredesin?
Zaten o şekil güzel orası bu taraf büyüktü. Orada gerek yok.
Sen, bankadayım.
Abi patron bana bu kadar para verdi.
Aha, aha.
Marketten aldım, birazdan İlyas işini halletsin, pazara da gideceğiz.
Ha,
Abi,
Ben de çıktım postanede işim Ben
abi üst katta değilsindir inşallah.
anladım.
Öyle. Yani bildiğimiz
<gasps> Banka soyulmuş.
Ben Starbucks'tayım.
Aha.
Hayır. Nasıl?
Evet, tabii ki zor.
Nasıl olur? Abi neredesin? Abi.
Aha.
Neredesin?
Anladım. Yok, tabii canım, mecbur bir şeyden.
Abi neredesin?
Allah büyüktür. Tamam yavrum, hadi görüşürüz. Öyle aklıma geldi. Tamam, hadi görüşürüz.
Patron bana para verdi.
Abi evde misin?
Eve geliyorum.
Abi ben de tam tam da eve gidiyordum zaten.
Arkandayım ben senin.
Abi patron bana bu kadar para verdi. Neredeyse zenginiz artık abi. Hadi gidelim yeni kıyafetler alalım.
Kardeşim bana da bir çuval para verdi.
Oo abi. Bu nasıl bir para? Hadi çabuk.
Çok çalıştım.
Tamam abi. Hadi çabuk.
Çok
Ben ben üstümü de ben yeni kıyafetler almaya gidiyorum. Şöyle en güzelini seçeyim.
artık gidebiliriz.
Bu değil, bu değil.
Yok.
Bu da değil. Bu da değil. Abi dur ben e, şurada he, kıyafetimi bir giy giyineceğim. Kapı açılmıyor ki. Heh. Hop. Abi kıyafetim nasıl?
Güzel.
Oyun şarjım çok açtım. Sen de onun düşünüyorum. Başka şarjım var.
Abi kıyafetim efsane. Abi he, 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 eski he, arkadaşlar abim de biliyorsunuz ki artık büyüdü ve çok değişti. Arkadaşlar ha, şimdi e, tekrar da ha, şey olduk. Arkadaşlar yani abim büyümedi aslında, şaka yaptım. Abi hadi çalışmaya gidelim.
Abi. He, hadi çabuk çalışmaya gidiyoruz. Abi bak.
Ben yanındayım ha, unutma.
He, abi gel.
Çalışmaya gerek yok. Ev kuralım. Ev alalım. Ev alalım.
Tamam abi bak. Ama hala bu işten ben sorumluyum he. He, a- patron dedi ki he, artık bu o iş yerinin sahibi sensin dedi abi. Yani artık oranın sahibi benmişim.
Tamam, sen oraya akşam gidersin.
Tamam abi.
Tamam mı?
Arkadaşlar artık bu, bu bekar evimizden kurtuluyoruz.
Evet.
Arkadaşlar artık bu bekar evden de kurtuluyoruz. Gördüğünüz gibi. Abi he, he, evi ben kuruyorum abi. Efsane bir ev kuracağım.
Al parayı. Al parayı.
Tamam abi. Şu en güzel evi seçeyim arkadaşlar.
Dur.
Abi efsane.
Tamam, saat yedide okula gideceğiz, unutma.
Tamam abi ama akşam da o ha, e, şeye gitmem lazım işe. Abi gel hele evin azıcık tadını çıkartalım.
Tamam.
Oo.
Tamam, saat yedi gel gidelim.
Aa, abi daha e, he, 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 abi dur. Daha eve bakalım daha. Ha, y- ha, eve geri taşıdık abi, neredesin?
Gid- ben okula gidiyorum. Scooter kiralarım.
Tamam a- abi e, he, ben de azıcık bir he, okula he, he, ben şimdi okula da he, he, gideceğim, oralara da bakacağım. Of. Şimdi he, arkadaşlar şuradan hemen he, yukarı gidip çantamı alacağım. Arkadaşlar burası benim odam. Çantam neredeydi? Çantam ha burada. Abi geliyorum.
Okul zaten çok yakın, gel.
Tamam abi.
Arkadaşlar artık bir he, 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 hamburgerim bile vardı arkadaşlar. Hızı bir de çok hızlıydı arkadaşlar. Yani bu dünyadaki en şanslı çocuklardan sandım arkadaşlar.
Geldin mi okula?
Geliyorum abi.
Hadi gel gel. Kutur kirala.
Yok abi, hamburger aldım.
Tamam.
Bak.
Gel. Tamam gel. Öğretmen de gelmedi daha.
Öğretmen de gel. Helal birazdan. Abi gel, bilim sınıfına geldik. Bilim sınıfındaki derse giriyoruz arkadaşlar. Bilim sınıfındaki şey sınıf arkadaş abi çabuk çabuk sınavı geçmemiz lazım. Hadi çabuk çabuk yerine otur, sınava başla.
Tamam.
Başla başla, öğretmen gelecek, kızacak sonra bize.
on altı, ay on üç, on altı dokuz.
Öğretmene sınav kağıdım bitmiştir. Buraya koyuyorum öğretmenim. Öğretmenim kaç aldım?
Buyur öğretmenim.
yüz almışım, yaşasın yaşasın.
Yarın karneler geliyor. Yarın karneler geliyor.
Arkadaşlar size hiç, güzel bir haberim arkadaşlar. Cuma günü arkadaşlar her e, e, bir gün sonra arkadaşlar karneler geliyor arkadaşlar. Size her, e, çok iyi e, e, tatiller diliyoruz. Hadi gel abi. Gel abi buradan. Arkadaşlar burada çatışma çıkacak galiba. Abi gel. Çabuk eve gel.
O da arkadaş yapsana.
Abi benim bilgisayardan işim var, tamam mı? Hı, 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 sen e, e, bir şeyleri karıştırma, tamam mı? Çünkü ev benim de.
Ama parayı ben
Abi benim yukarıda bazı işlerim var. Sen de işte evde takılabilirsin.
Abi garajda mısın? Allah'ım ya Rabbim abi sen neler çeviriyorsun ya. Abi kapat kapat.
Ama
Daha araba tabi alacağız yeni. Yeni araba alacağız. Çabuk yukarı. Ben de dedim ne oluyor ya? Ödüm patladı. Televizyon izleyeceğim ben.
Roblox
Abi Roblox'u sakın kurcalama abi. Çünkü daha ben hani yeni Roblox hesabı açacağım. Sakın kurcalama. Ellerimi yıkayayım. Abi ne yapıyorsun sen?
Attım.
Abi he, ben işe gidiyorum abi. Hadi sen de evde takıl. Ev sana ev sana emanet abi. Umarım bir şeyleri kurcalamazsın.
Cihangir.
Efendim.
Bunu biraz büyüt.
Patron işe geç kaldım. Pardon. Kusura bakma. Patron.
Kim o? Kimi meşgul atma?
Seda ablaya.
Kimi?
Seda ablaya. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Kendinize iyi, iyi bakın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz.